bin dokuz yüz seksen altı Türkiye için şanslı bir yıl oldu.
O sıralar dünyanın yakınından geçmekte olan Halley kuyruklu yıldızının bu şansta payı var mıydı bilemeyiz. Ama Clips ve onların seslendirdiği Halley finalde o güne dek görülmemiş bir başarı göstererek dokuzuncu sıraya yerleşti. Şarkının sözleri İlhan İrem'e, müziği Melih Kibar'a aitti. İlhan İrem'le Melih Kibar'ın kuyruklu yıldız altında gerçekleştirdikleri bu izdivaç Türkiye'ye tam elli üç puan kazandırdı.
Ben e, Ankara'ya müracaat ettiğimde Clips ve Onlar'la katılıyorum dediğim zaman kim ne dediler bana? Clips ve Onlar'la bilinmeyen bir isim. E, rakiplerini kim biliyor musun? Evet ama dedim, ben bu çocuklara inanıyorum. Gerçekten de Türkiye'ye ilk defa ilk ona o zaman girdi. E, dokuzuncu olmuştuk. Hem de çok ufak puan farklarıyla altıncılık, beşincilik de mümkündü.
Clips ve Onlar grubunun solistleri Türkiye elemelerinde Sevingül Bahadır ve Seden Kutlubay'dan oluşuyordu. Ancak Bergen kentinde yapılan finale Seden Kutlubay'ın yerine tanınmamış genç bir sanatçı gitti, Candan Erçetin.
Dokuzuncu olduğumuz belli olunca sahne arkasına uluslararası e, basın girdiğinde e, bütün basın bizim fotoğrafımızı çekmeye yöneldi. Dediler ki birinciliği o sene Belçika kazanmışlardı. Sandra Kim kazanmıştı. E, sevinse sevinse birinciliğe insan ancak bu kadar sevinir deyip hep T R T ve Türkiye ekibinin resmini çekmişlerdi. Hayır, biz halbuki sadece o sırada ilk ona girmenin gururunu yaşıyorduk.
Selam Eurovision severler, selam gençler, selam yaşlılar, selam çocuklar, küçükler, büyükler, kim var, neredeyseniz herkese selam. Ben Deniz Sevingül Bahadır. bin dokuz yüz seksen altı yılında Eurovision'a Halle isimli şarkıyla katılmıştım. Clips ve Onlar grubuyla birlikte Norveç Bergen kentinde e, dokuzuncu olup da dönmüştük. Çok güzel bir şekilde hatırlıyorum. Sevgili Melih'in, rahmetli Melih'in, Melih Kibar'ın bize söylediği şeyler her an hala aklımda. Onu da buradan anmadan geçemeyeceğim. Zaten başka türlüsü de düşünülemez. Çok güzel arkadaşlıklar kurduk. Çok, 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 çok ama çok eğlendik. Çok heyecanlandık. Çok gururlandık.
Ve aynı gururla da ülkemize geri döndük. Kimimiz müzik hayatına devam etti, kimimiz devam etmedi. Ben devam edenlerdenim. Ee, biliyorsunuz Candan Erçetin de devam edenlerden, hem de başarıyla ve çok şahane bir şekilde devam edenlerden. Ben daha kendi yağımda kavrulmayı tercih ettim ama hiç bırakmadım müziği. Kültür Bakanlığı'na bağlı bir orkestranın solistlerinden bir tanesiyim. Ve halihazırda şarkı söylemeye devam ediyorum, müzik yapmaya devam ediyorum. Bu işin de benim kendimi ifade etmemin bir yolda olduğunu düşünmekteyim. Ve bundan da çok mutluyum. İyi ki böyle bir mesleğim var. İyi ki böyle bir yol seçmişim. İyi ki hayatımda müzik var. İyi ki bütün bu deneyimleri yaşamışım. Hepsi bana teker teker çok öğretici oldu. Hepinizi çok seviyorum bu Covid'li günlerde, karantinalı günlerde. Herkesin sağlıkla, sıhhatle, evinde kalarak günlerini değerlendirmesini istiyorum. Sevgiler, çok öpüyorum, sağlıklar ve mutluluklar diliyorum.
Müjdeler olsun çaldım ben kapıyı, müjdeler olsun dünya aç kapıyı, müjdeler olsun sevgi en kolayı, müjdeler olsun sizlere. Merhaba halley sevgi ver buraya, merhaba halley saygı ver buraya, peri kızı gel değdir değneğini, her şeye rağmen her yerde umut var. Hey sevgili dünya, gülmeye başla, sonsuz olsun kahkaha. Bir müjde, bir müjde ver şu kalplere. Ha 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 halley, ha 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 halley, ha halley. Bir müjde, bir müjde ver şu kalplere. Ha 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 halley, ha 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 halley, ha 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 halley, ha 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 halley. Bonjour, good morning. Hi, hi, hello. Merhaba dünya. Haydi barışa, güzele doğru. Böyle bir seviye sen de, sen de, sen de birlikte.
Merhaba Halley sevgi, ver buraya merhaba Halley saygı, ver buraya peri kızı gel değdir değneğini, her şeye rağmen her yerde umut var. Hey sevgili dünya, gülmeye başla, sonsuz olsun kahkaha. Bir müjde, bir müjde ver şu kalplere. Ha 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 halley, ha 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 halley, ha halley. Bir müjde ver şu kalplere. Ha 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 halley, ha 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 halley, ha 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 halley, ha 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 halley. Müjdeler olsun çaldım ben kapıyı, müjdeler olsun dünya aç kapıyı, müjdeler olsun sevgi en kolayı, müjdeler olsun sizlere. Merhaba Halley sevgi, ver buraya merhaba Halley saygı, ver buraya peri kızı gel değdir değneğini, her şeye rağmen her yerde umut var. Merhaba Halley, Halley merhaba.
Hey sevgili dünya, gülmeye başla, sonsuz olsun kahkaha. Hey sevgili dünya, gülmeye başla, sonsuz olsun kahkaha. Bir müjde ver şu kalplere. Hay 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 hay. Hey sevgili dünya, gülmeye başla, sonsuz olsun kahkaha. Hey sevgili dünya, gülmeye başla, sonsuz olsun kahkaha. Bir müjde ver şu kalplere. Hay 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 hay. Bir müjde ver şu kalplere. Hay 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 hay. Müjdeler olsun çaldım ben kapıyı, müjdeler olsun dünya aç kapıyı, müjdeler olsun sevgi en kolayı, müjdeler Olsun sizlere. Merhaba Halley. Sevgi ver buraya. Merhaba Halley. Saygı ver buraya. Beni kızı gel değdir değneğini, her şeye rağmen her yerde umut var. Bonjour, good morning. Ciao. Merhaba dünya. Haydi barışa güzele doğru. Böyle niteliğe sen de sen de sen de birlikte. Merhaba Halley. Sevgi ver buraya. Merhaba Halley. Saygı ver buraya. Beni kızı gel değdir değneğini, her şeye rağmen her yerde umut var. Bir müjde ver şu kalplere. Hi, Halley, hi, hello, Halley. Bir müjde ver şu kalplere. Hi, Halley, hi, Halley, hi, Halley, hi, Halley, hi, Halley, hi, hi, Halley.
Hoşça kalın.
Hey, keep your spirit light, and you'll be alright. Just keep smiling day and night. Hey, if your spirit's bright, there's no need to fight. Halley guides you through the night. Full of fire, so flashing. Hi, Halley, hi, hi, Halley, hi, Halley, hi, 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 Halley. Hey, keep your spirit light, and you'll be alright. Just keep smiling day and night. Hey, if your spirit's bright, there's no need to fight. Halley guides you through the night. Full of fire, so flashing. Hi, Halley, hi, hi, hello, Halley. Full of fire, so flashing. Hi, Halley, hi, hi, Halley, hi, Halley, hi, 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 Halley. Out of the blue, I come with love to meet you. Out of the blue, I come with joy to greet you. Once in a lifetime, we come close together. Love is there and love is here.
We need all your loving. We long for your coming. Star with flaming hair, dear Halley, bring us home just as fresh as air. Bonjour, good morning.
Hi.
Ciao. Let us aim for peace, for the beauty we all together, ever and ever and ever for you and me.
For all of us, Hi,
We need all your loving.
Hi,
We long for your coming. Star with flaming hair, dear Halley, bring us home just as fresh as air. Full of fire, so dashing. Hi, Halley, hi, hi, hello, Halley. Full of fire, so dashing. Hi, Halley, hi, hi, Halley, hi, Halley, hi, hi, Halley, hi, Halley, hi, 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 Halley.
Hey sevgili dünya, gülmeye başla, sonsuz olsun kahkaha. Hey sevgili dünya, gülmeye başla, sonsuz olsun kahkaha.
Bir müjde, bir müjde şu kalplere. Hi, Halley, hi, hi, Halley, hi, Halley, hi, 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 Halley.
Hey sevgili dünya, gülmeye başla, sonsuz olsun kahkaha. Hey sevgili dünya, gülmeye başla, sonsuz olsun kahkaha.
Bir müjde,
Bir müjde
şu kalplere.
Hi Halley, hi, hi, hello Halley. Bir müjde şu kalplere.
Hi, Halley, hi, hi, Halley, hi, Halley, hi, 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 Halley.